Evet, merhaba herkese arkadaşlar. Tekrar Serdar ben, İngilizce Hikaye Okuyorum video serimizde kitabımız Frankenstein ve kısım bir, bölüm üçteyiz. Volume one, Chapter three. Bakalım bu bölümde karakterimiz, baş kahramanımız Victor Frankenstein bizlere neler anlatacak. When I was seventeen, my parents decided to send me to Ingolstadt University. Ben on yedi yaşındayken ailem beni Ingolstadt Üniversitesi'ne göndermeye karar verdi. Bu üniversite Almanya'da bir üniversite arkadaşlar. Decide, karar vermek fiilini görüyoruz burada. Then Elizabeth became very sick. My mother took care of her and Elizabeth recovered. Daha sonra Elizabeth, kız kardeşi bildiğiniz gibi, çok hasta oldu ve annem de onunla ilgilendi. Take care ifadesini geçmiş zamanda took care olarak görüyoruz. Ve recover'ı daha önce de görmüştük. İyileşmek anlamında kullanılıyordu. Sonra da Elizabeth iyileşti. However, then my mother became sick. Fakat daha sonra benim annem hastalandı. Become sick, yani geçmişte became sick olarak görüyoruz arkadaşlar. Hastalanmak anlamında kullanılıyor. Annesinin bir e, burada diyaloğunu görüyoruz. Elizabeth ve Victor'la konuşuyor. My children, I always wanted you to marry each other. Çocuklarım, ben her zaman sizin evlenmenizi istedim. Yani birbirinizle evlenmenizi istedim. Each other, birbirinize anlamına geliyor. Tabii Elizabeth, Victor'ın üvey kız kardeşi olduğu için annesi de onların evlenmesini istiyor. Elizabeth, my love, you must be a mother to my younger children. Elizabeth'e sesleniyor. Sevgili Elizabeth, e, hayatım şeklinde buradaki my love bu e, ifadede kullanılıyor. E, sen benim e, genç çocuklarıma bir anne olmalısın. You must be a mother ifadesi bu anlama geliyor. I'm sad that I have to leave you, but I will try to accept death cheerfully. Ee, sizi terk etmek, bırakmak zorunda olduğum için üzgünüm. Fakat e, ben ölümü neşeyle karşılamaya, kabul etmeye çalışacağım diyor. Burada accept fiilimiz kabul etmek, death ölüm ve cheerfully de e, neşeli bir şekilde anlamına geliyor. Devam ediyor söylediklerine. I hope to see you in another world ve sizi diğer bir, bir başka dünyada görmeyi umuyorum diyor. Bakalım sonra neler söylüyor Victor Frankenstein. She died calmly ve sonrasında da huzurlu bir şekilde öldüğünü belirtiyor. My mother was dead. Annem öldü.
But we still had duties to perform. Fakat bizim hala e, gerçekleştirecek, yapmamız gereken görevlerimiz vardı diyor. Duty, görev anlamında, perform fiili de hani yerine getirmek, yapmak anlamında kullanılıyor. Elizabeth hid her sorrow and tried to comfort us all. Evet, burada hide fiilinin ikinci hali olan hid'i görüyoruz. Yani Elizabeth e, üzüntüsünü, hüznünü sakladı. Sorrow da hüzün anlamında ve e, bizim e, hepimizi teselli etmeye çalıştı. Comfort da daha önce de gördük diye hatırlıyorum. Teselli etmek anlamında kullanılıyor. Şuradan devam edelim. Finally, the day came when I had to go to Ingolstadt. Sonunda Ingolstadt'a gitmem gereken gün gelmişti. Elizabeth konuşuyor burada. Write often, Victor. Sık sık yaz. I loved my brothers, Elizabeth and Clerval. Ee, kardeşlerimi, Elizabeth'i ve Clerval'ı seviyordum. But I longed to acquire knowledge. Güzel bir cümle arkadaşlar. İki yeni kelime sizler için bu seviye için yeni olabileceğini düşündüğüm iki kelime. Bir tanesi acquire kelimesi elde etmek, ulaşmak gibi bir anlamda kullanılıyor. Bir diğeri de aslında çoğunlukla edebi metinlerde karşınıza çıkacak. Want kelimesi yerine tercih edilen bir kelime ya da desire yerine tercih edilen diyebiliriz bunu. Bu da long fiili arkadaşlar. Normalde uzun anlamına gelir değil mi? Long ama fiil olarak farkındaysanız bir şeyi çok arzulamak anlamında kullanılıyor. Knowledge'ın bilgi olduğunu biliyoruz. O halde e, işte burada e, işte kardeşini Elizabeth'ini falan sevdiğini söylüyor ama e, daha sonrasında fakat diyor ben e, bilgiye ulaşmayı arzuluyordum diyor. Bilgi elde etmeyi arzuluyordum. Yani aslında Victor'ın e, böyle işte yaratılışı, e, bilgiyi, doğayı falan ne kadar böyle e, öğrenmek e, istediğini, ne kadar onunla bilgi, onunla alakalı çok bilgi elde etmek, e, bilgiye ulaşmak amacında olduğunu bu ifadelerden anlıyoruz. Evet, şimdi Almanya'ya gidiyor Ingolstadt'a. Bakalım neler söyleyecek. After a long, tiring journey, I arrived at Ingolstadt. Ee, uzun, yorucu bir yolculuğun ardından Ingolstadt'a vardım. The next morning I delivered my letters of introduction ve sonraki sabahta e, kendisini tanıtan e, mektupları ilettiğini belirtiyor Victor. Sonrasında chance led me to, chance led me first to diyor e, ve şans beni bir şeye yönlendirdi. Lead fiilinin geçmiş hali led olarak görüyoruz. Şans bakalım onu neye, nereye daha doğrusu yönlendirmiş.
Monsieur Crampe, Professor of Natural Science ve e, buradaki Monsieur yani Monsieur ifadesi Bay gibi kullanılıyor. Fransızca bir kelime bildiğiniz gibi İngilizce'de de bu şekilde bazen kullanılıyor. E, Bay Crampe'ye, yani o da doğal bilimler profesörü, ona yönlendirmiş e, şansonu. I respected him although I disliked him immediately. Ondan ilk başta hemen, daha doğrusu e, dislike'a nefret etmek demeyelim de hoşlanmamak diyelim. Ondan hoşlanmadığım halde ona saygı duydum diyor. Respect fiili, saygı duymak. Karşı tarafta e, Monsieur Crampe'nin bir cümlesini görüyoruz. Have you really spent your time studying this nonsense? Kendisine bazı e, mektuplar yani bilgiler iletmiş, çalıştığı, e, uğraştığı şeyleri anlatıyor Victor tabii ki. E, Monsieur Crampe de e, bütün zamanını bu saçmalıkla, e, saçmalığa çalışarak mı geçirdin diyor. Spent fiilin geçmiş halini görüyoruz ve aynı zamanda saçmalık anlamında da nonsense kullanılıyor. Nonsense olarak da telaffuzu var bunun, aklınıza bulunsun. Evet yanıtını veriyor Victor ve e, Bay Crampe de what a waste of time diyor. E, ne kadar, e, ne, ne diyelim buna, waste of time yani e, boşa harcamak zamanını, e, zamanını ne kadar boşa harcamasını anlamında kullanılıyor, kullanmış. You must begin your studies again. Sen derslerine yeniden başlamalısın. Yani Victor'ın tüm uğraştıklarının aslında e, hiçbir işe yaramayacağını belirtiyor. Sonrasında bakın Victor bir başka öğretmenin olduğu e, konferansa gidiyor. Yani e, derse gidiyor diyelim. I went into the lecture hall of Monsieur Waldman ve ben daha sonra e, e, Monsieur Waldman'ın sınıfına gittim. İşte ders verdiği, e, ne diyelim buna, amfiye gittim gibi kullanabiliriz herhalde onu. He was very different ve e, az önce konuştuğu e, Monsieur Crampe'den daha farklı bir insan olduğunu düşünüyor. The ancient teachers promised much but produced nothing. Bu cümleleri tabii ki e, Bay Waldman'ın ağzından duyuyoruz. Antik e, çağın öğretmenleri, e, öğreticileri çok fazla şey vaat etti fakat hiçbir şey üretmediler. The modern masters promise very little but show us much about nature. Modern çağ e, ustaları, öğreticileri ise bize çok az vaat ederler fakat çok fazla e, doğa hakkında çok fazla e, şey gösterirler diyor.
Tabii bu sözler Victor'ı oldukça heyecanlandırıyor. They have new powers over heaven and earth. Buradaki cümle önemli. Burada e, modern çağın ustalarının e, e, cennet ve dünyaya, yani e, işte e, doğa üstüne ve dünyaya dair yeni güçlerinin olduğunu belirtiyor. Tabii Victor çok daha heyecanlanıyor bu cümle sonrasında. Soon I only wanted to explore unknown powers and discover the deepest mysteries of creation. Ve yakın zaman içinde, kısa süre sonra da ben sadece e, bilinmeyen güçleri ve yaratılışın en derin gizemlerini keşfetmeyi ve araştırmayı istedim diyor Victor. Bu e, Bay Waldman'la tanıştıktan ve onun derslerinden, onun öğretilerinden sonra zaten çok uzun süredir bu doğaüstü e, yaratılışı, işte e, doğayı anlamayı çok arzuluyordu. Onunla tanıştıktan sonra bu arzusu iyice pekişmiş oluyor. Evet, bölüm bir, e, kısım bir, bölüm üç e, bu şekildeydi arkadaşlar. Sonraki videoda da e, dördüncü kısım bir, dördüncü bölümde de e, sizlerle birlikte olacağım. O videoda görüşürüz. Hoşça kalın.